Sorunsuz olarak başlattık.
Ya bundan sonra sorun çıkarsa abi?
Bundan sonra hocam böyle bir tane geçersiz oyumuz var.
Onda hiç şey Onda mühür yok.
Kolay gelsin.
Mühür yok.
Şimdi ötekilerini açalım bak.
Ötekilerini açıyorum.
Ne olmuş? Bu arkadaş bilinçli mi bilinçli mi?
Ben size söyleyeyim.
Ne çıktı oradan?
Ötekileri yazın.
Muhtarın kağıdı çıktı.
Yazıyor mu?
Muhtarın kağıdı çıktı.
Sen beyaz kağıt al.
Yaz MHP'li beyaz.
Çıkartıyorum. Beyaz AK Parti.
23.
Ya kardeşim bak şimdi bunu yapan adam, bunu bilinçli olarak bu adam biz yanılttık vatandaşı.
Bunu söylememize gerek var mı?
Vatandaşı biz yanılttık.
Sonra dediklerimizi adamlar koymadık demedik yani.
Biz yanılttık. Sen bunu buraya koyuyorsun, AK Parti'ye bu oyu yazıyorsun. Tamam.
Hangi oyu bakabilir miyim ona?
Hocam.
Ya kardeşim
Bakabilir miyim? Oy pusulasına bakabilir miyim?
Hocam bunu şeyle-
Hocam
Hangi oyu AK Parti'ye yazıyorsunuz? Pardon, hangi oyu AK Parti'ye yazıyorsunuz? Tam kamera kaydını alıyorum ben. Siz hangi oyu AK Parti'ye yazdığınızı söyleyin bana.
İçerisinden muhtar kağıdı çıkan.
Boş pusulayı- Tam boş pusulayı hiçbir şekilde yazamazsınız. Ben görüntüyü alıyorum.
Boş pusula değil.
Tamam. Hangisi?
Muhtar çıktı.
Bakın siz şimdi kameraya alıyorsunuz.
Ha, evet. Tamam.
Şunu ben size İzah edeyim.
Tamam, izah edin. Tamam, izah edin.
Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu karara bana gelen bilgiye göre 3 oyla muhtarlık seçim kağıdını bir zarfa koyan oy sayılmaz diye bana mesaj geldi.
Evet. Tamam. Evet. Tamam, sayılmıyor, evet.
Şimdi biz bunu saymıyoruz.
Tamam.
Saymak istemiyor. Biz de saymıyoruz.
Başkanımız da sayalım diye düşünüyor.
Hayır, sayma olayı olmuyor. Hayır, hiçbir şekilde sayılmıyor arkadaşım.
Ben bir taraf olarak saymıyorum.
Tamam, sayılmıyor.
Diğer sandıklarla saymıyor.
Eğer sayılırsa bununla ilgili
Tamam, sayılmıyor. Tamam. Ben kayda alıyorum, sayılmıyor.
Diğer sandıklarla saymıyor çünkü.
Öyle bir şey yok arkadaş.
Bir dakika hocam, lütfen karıştırmayın. Oyları karıştırmayın.
AK Parti'ye sayıyorum diye bir şey yok. Ben size söyleyeyim.
Onlar boş boş olan.
Ya bu boş ya.
AK Parti'nin adamı saymayalım dedi.
7 tane bunlar da
Biz de sayalım mantığıyla.
Tamam, saymayacak. Yok, saymayan arkadaşlar.
AK Parti'de
Saymayın.
Yani Sorun AK Parti şeyi.
bir şey var, bir zarf var.
Yok, diğer sandıklarla saymıyor.
Yok abi, saymıyor.
Anladın mı? Diğerlerinin belki CHP olma ihtimali çok daha yüksek. Ama
Ya olabilir.
Olsun olsun. Ne olursa olsun biz saymıyoruz arkadaşlar. Tamam. Yok öyle bir şey.
Siz değil zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı bu şekilde.
Tamam ama sayalım diye bir şey yok yani. Tamam.
Zaten o arkadaş Çıktığı halde saymıyor.
Başkan sayalım dedi.
Zaten o da sandık üyesi be kardeşim.
Tamam, sıkıntı yok.
Kendi aramızda beyin jimnastiği yapıyoruz.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oy.
8 tane. 7 tane muhtar kağıdı var, bir tane de basılmayan var. Yani 8 tane oldu.
Tamam.
8 tane geçersiz oy yani.
8, 9.
9 9 onlar.
9 hocam.